Merhaba sevgili yarışseverler. 25 Temmuz Ankara programıyla karşınızdayım. Bu size Bodrum akşamlarından son yayınımız. Yarın sabah yola çıkıp inşallah Allah nasip ederse yarın akşam kendi evimizden, fakirhanemizden sizlere yine yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Günün kritiklerine geçmeden önce küçük bir mesaj vermek istiyorum ve sonrasında günün analizlerini ve yarınki zorlu program için çalışmalarımızı sizlerle paylaşacağız. Sevgili dostlar, yaşama başkalarınca ve önceden verilmiş bir anlamı üstlenmek zor değil. Zor olan kendince ve yeniden anlam verebilmek, kendi hikayemizi kurgulamak ve yaşanılası kılmak diyorum. Küçük bir mesajla yorumlarıma başlıyorum arkadaşlar. Evet, bakalım, evet, kendimizi yukarı küçülttük. Bugün neler olmuş İstanbul'da? Dikkat değer şeyleri söyleyeceğim. Miss Perfect bankomuzdu. Judy Fest yine 2-3 hatta vardı. Stark 1-5'e ayıramadık. Ben birinci altılıda Kalem Kıran Sense 8 Acres'ın demiştim. Ama 6 tane teksiz bile oynayan arkadaşlarımız oyunu buldu. Yine birinci altının ilk ayağında cazip safkanlarımız ikinci oldu. Ulu Batur mesela, Sakal Aydın geldi. Kamakaya yine birinci atımızdı. Mislilik oyun misliye döndü arkadaşlar ama bir ikiliden gerçekten çoğu altıdan fazla ikramiye kazanan arkadaşlarımız oldu. Yine Good Ranger iyi koştu ikinci yarışında. Kerkız'ın favoriydi zaten. Seri bir kısraktı. Çıktığı gibi kazandı. Sonrasında Artsman alternatif bankolarımızdan biriydi. Arkasına ben 5-2 dedim. Bu koşunun da sıralı ikilisini ve üçlüsünü kazanan arkadaşlarımız çok oldu. Sıralı ikili az buz değil arkadaşlar. 100 lira basan arkadaşımız 850 lira kazandı. Yine 5. ayakta günün en büyük sürprizini sizlere de 4 at içerisinde önerdik. Bu koşuda da gerçekten ikilisini alan arkadaşlarımız oldu ama ben özellikle Artsman Only for Love, yani bir at arkasına 2 veya 3 at bağlayıp 71 lira çifteyi kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bakın arkadaşlar, ben sürekli söylüyorum, at yarışına o kadar bel bağlamayın. Hedef yaptığınız, bizim sizlere sunduğumuz cazip atlarla çifte ikiliden çok fazla paralar da alabilirsiniz. İşte bugün altılı henüz ne verdi bilmiyorum. Bu Milan son ayakta da bankomuz kazandı. Yol kranına az kalsın gene bir ikili kazanıyorduk. Altılı ganyan ne verdi şu anda bilemiyorum. Bakalım. Henüz belli değil. Ben şu anda videoyu çektiğim üzere. Ne verirse hayırlı uğurlu olsun. En azından bir moraldir. Misli bulan arkadaşlarımız oldu. Şu an WhatsApp'tan bana sürekli şeyler WhatsApp grubumuz atıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Cazip atlar takılmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani önemli olan işte altılıyı bulmak değil. Altılıyı cazip atlarla bulmak. O da bazen nasip oluyor, bazen olmuyor. Bu işler böyle arkadaşlar.
Bursa'da neler olmuş bir bakalım. Bursa'da sonuç ayak bankomuzu zaten. Bursa'da da fazla para vermedi. Önemli bir haber niteliği taşıyan bir şey var mı ona bakalım. Sea Breeze yine bankomuzdu. Atakan abi bankomuzdu. Ayderası, evet Ayderası ve Ekürlerin ben ikili bitirebileceğini söyledim. Ve bu koşuda da hem ikilisini alan arkadaşlarımız hem de beşli bahis bulan arkadaşlarımız vardı. 2600 lira gerçekten hayırlı uğurlu olsun. İşte bir altılı 200 lira verdi. Bir arkadaşımız Ekürleri, yani 6 numarayı ben birinci sıraya almıştım. 6-5 bir beşli bahis yapıp tarama tarama 3000 lira kazandı arkadaşlar. Bu işler böyle, bazen böyle oyunlara bence bütçe ayırmak gerekiyor. İşte bugün 300 liralık altılı yapan arkadaşlarımız zarar etti. Ama benim söylediğim ikililere, çiftlilere 10'ar lira harcamış olsalardı yine kar edeceklerdi. Bu işe biraz böyle bakmak lazım. Evet, programı da açayım. Gerçekten zorlu bir program var arkadaşlar. Nereden başlıyor? 3. koşu, 7'li yok 4. koşudan başlıyor. Şartlı 5, 4 yukarı Arap kısaklarına 1900 mesafede koşulacak bir koşu. 1 numaralı Alderem'in süper formuyla ilk şanslı safkan olsa da uzunlarda biraz eksik. Ben bu koşuda her an her şey olabilir diye düşünüyorum. Özellikle 5 numaralı Ildır Esintisi tam hedef yapmışlar. Ahmet Çelik'i bindirmişler. Benim favorim 5 numaralı Ildır Efendi, Ildır Esintisi ama Samberk, Sanay, Alderamin, yani kim gelse bu koşuda sürpriz denmez arkadaşlar. Biri bir adım öne alsak da, yani 1-5'i, daha doğrusu ben gönlüm 5'ten yana ama 5, 1 numarada çok formda, 1-5'i 7'li plase için yeterli görüyorum. Sonrasında 3-4-8 ikinci koşu, ikinci altılı ganyan başlar. Şurada da programı açayım. Handikap 16, 4 yukarı Araplar 1900 kum. Gördüğünüz üzere orantısız kilo farklılıkları var. Gerçekten zor bir koşu. Koşuda kaçak ayağına çabuk safkanlar var. Oğlum Recep, Agah, Altın Onur, bunlar koşuyu süratlendirecek safkanlar. Arkasında da Çivici gidecek. Bakalım ne yazmışız. Orta hızda başlayıp çok sonradan hızlanacak bir koşu. Ben Fahrenheit'tan 8 numaralı safkandan çok iyi yarış bekliyorum. Sonrasında 11 numaralı Çakır Ali, 10 numaralı Güldüren Kız kısrak olmasına rağmen gerçekten bu gruba gücü yetebilir. 7 numaralı Çivici ve 9 numaralı Özay bekliyorum. 8, 11, 19, 7 dışarıda bıraktığım 1, 3, 6, 5'inde gerçekten bu zorlu koşuda her an gelir olduğunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. İkinci ayak handikap 14, 4 yukarı İngilizler 1200 kum. Şurada hemen açalım sizlere. Evet, gördüğünüz üzere bu koşuda da oldukça seri safkanlar var. Abatur inanılmaz kaçak, Bartolomeo öyle, Cavaradossi öyle, Dallas öyle. Miss Matra bu grup, bu atların kalibresinde değil ama ön tarafı karıştıracak. Ben bu tip koşularda hem ayağına çabuk olup ve az çok bekleme refleksi olan 1 numaralı Strata, 2 numaralı Feslevi ikilisini en başta tercihleyelim derim ama sonra diğer kalibresiz ve sprinterlerden de ilave yapalım. Ben ilk iki ayağın çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. 1-2, sonrasında 9, 7, 5, 12, 6, 5 hangi bir Atlara tasarruf ediyorsanız hangi atları kaç tanesini bütçenize sığdırabiliyorsanız veriliş sıralamasına göre değerlendirmenizde fayda var arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımız bir eleştiri yapmış. Çok at veriyorsun. Oyun bulamıyoruz, oyun kuramıyoruz. Bu güzel bir eleştiri ama ben her ayağın analizini yapıyorum. Alternatif bankolar veriyorum. Bugün İstanbul'da son ayak 2 dedim. Dördüncü ayakta Karataş dedim. Bütçesi olmayan bu atı atsın dedim. Yani biraz böyle bakın. Dün ben İstanbul programı için çok fazla atlar vermedim arkadaşlar. Ama bazı koşullara zor olduğu için terse yatmayasınız diye beşli bahis oynayanlar için de at öneriyorum. O sonradan önerdiğim bahisler için atları fazla ciddiye almayın. Çatı için altılı yapacaklar. Çatı için önerdiğimiz safkanları ciddiye alsınlar. Bir de böyle dün yine bir arkadaşımız bir mesaj, bir yorum yazmış. Şöyle ne zaman seni takip etsem zarar ediyorum diye. Bu bir art niyetli bir yorum arkadaşlar. Bak bir önceki yorumu yapan arkadaşıma saygı duyuyorum. Kendisine cevap da yazdım. Ama sonraki yorumu yapan arkadaşımı direkt engelledim. Çünkü bizim art niyetli, bizi anlamayan insanlarla yolumuz bir olamaz arkadaşlar. Bize her türlü entelektüelite içerisinde, nezaket kuralları içerisinde gerçekten düzgün eleştirilerinize hiçbir şekilde cevapsız bırakmayız arkadaşlar. Ama hakaret babında yani böyle aşağılama, burada bir emek verilmiyormuş gibi yani duyarsızlıkla yapılan yorumları ben o kişileri engelliyorum arkadaşlar. Bu yorumu yaparken düşünün, bu adam beni engellerse bir daha bunun yorumlarından mahrum kalırım. Yani öyle kuru sıkı atmak kolay değil. Söyleyeceğiniz lafın bedeli olur arkadaşlar. Söyleyeceğiniz eleştirilerin bedeli olur. Biz her türlü eleştiriye açığız ama hakaret olmadan. Evet, 3. ayak Maiden 3 yaş taraflar 1200 için ben bu koşuda kurgu bankosunu seçtim. 6 numaralı Güneşin Gülü. Çimdeki son yarışını çok beğendim. Sabıka 73 torunu, yani annesi Sabıka 73'ün yavrusu. Berkoşan yine 73, Sabıka 73 yavrusu. Dilira'nın annesi Dürdane yine 73 yavrusu. Yani Serteser, Alkaraca oldukça güçlü bir kanatlı var. İlk rakibi Özilhan'la kardeş Seri Kısrak Malya Güzeli olur. Sonrasında Zor Müzeyyen ile kardeş 11 numaralı Tuhana Elazığ'da seriliğiyle dikkat çeken kondisyonlu kısrak 1 numaralı Atik Sultan yine Çakmakşah ile kardeş olup farklı koşabilecek 5 numaralı Gıjlan. Ben 6'yı kurgu bankosu seçtim ama başka ayakta kurgu bankosunu tercih edecek arkadaşlarımız 7, 11, 1, 5 diyorum. 4 onu da bahisler için değerlendirebilirsiniz. Unutmayın bu 4 onu sadece 4. 5. 5'li bahis var mı burada bilemiyorum. Veya üçlü bahis, <coughs> üçlü bahisin üçüncülüğüne ekleyebilirsiniz. 4. ayak 3 yaşlı İngilizler 1500 kum. Hemen açalım.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birbirinden kaliteli safkanlar, boş atın olmadığı bir program, bir yarış. Kuzey Yağmuru Ankara'ya iyi gelecek. Eğer İzmir olsaydı bizim en öne çıkaracağımız safkan olurdu ama birdenbire bu ters pistte ben zorlanabileceğini düşünüyorum. Evet. Ben bu koşuda Mars diyeceğim. İstanbul'da son yarışında bizi fotoda yatırmıştı. King Berkay ardında konuşlanıp düzlüğe yakın artırıp kazanmasını bekliyorum. Bu mesafede 1.32'lik bir derecesi var. Sonrasında yine King Berkay arkasında diri ikinciliğiyle benden geçer not alıp artık tamam dedirten yetenekli kısrak 7 numaralı Hayalet Kız ilk rakibidir. Sonrasında 1-4-3 söylediğim gibi arkadaşlar bu koşuda boş at yok ama ufak ayrıntılarla sizler için az çok öne çıkartmaya çalışıyoruz. 5. ayak grup 1, 4 yukarı Araplar 2400 çim. Yine keyifli bir koşu. Koşuyu şöyle açayım arkadaşlar. Burada yani kolay kolay eleyeceğimiz şu atı kesinlikle gelmez diyebileceğimiz bir yarış yok. En çok zorlandığımız yarış tipleridir. Dolayısıyla dikkat edelim ama ben bir safkanı öne çıkaracağım. 7 numaralı Cevher. Mesafe ne kadar uzarsa o kadar şanslı, inatçı safkan. Ekürüsüne fedai koşacak, Onurlu Efe ve tempo yarışlarını seven Deniz'in baş hükümdar Oğuz Boylu gibi safkanların önünde düzlüğe yıpranmadan dönebilirse gelene gidene cevap verebilen yapısıyla benim favorim. Aksi olursa koşu gerçekten yaz babam yaz olur. Sıralamam 7 bir adım önde. 5 Oğuz Boylu, 4 Egeberk, 9 Anayurt ve 1 numaralı Budakan diyorum. Kara Mustafa olsun, Baş Hükümdar olsun, bunlar mesafeye ilk kez çıkacaklar. Ne yapabilecekleri belli değil. Dileyen istediği atı da ilave yapabilir arkadaşlar. 6. ayak Maiden dişi 3 yaş taraflar 1200 çim. Ben bu koşuda son ayak limanı olarak 1 numaralı Akrem diyeceğim. İlk starttan 4 boy tereddütlü çıkıp kolay bir altıncılık elde etti. Grup 1 galibi Serdümen'in anne kardeşi. Zorlu programda bu safkana da güvenebilirsiniz. Yine annesi Grup 1 galibi Artuklu ile kardeş olan Mesrule 50, 56 yavrusu olan 11 numaralı Mavi Kalp. Yine son yarışının sonlarında oldukça kolay gördüğüm 9 numaralı Halime Hatun Çolpanlı ile kardeş, 5 numaralı Değirman Altılı ilk rakipleridir. 1 son ayak limanı, 11, 9, 5 bahis oyunları için oldu ki oyununuz yattı. Son aya bir beşli bahis yapacaksınız. 6, 12, 13 ve 10 diyorum arkadaşlar. Evet, şurada da şablonumuzu açıyoruz arkadaşlar. Ben kurgu bankomu 3. ayaktaki taylarda risk aldım. Dileyen başka ayakta da alabilir arkadaşlar. İlk ayağı 8, 11, 19, 7, 1 ile 3'ü de kaliteleriyle yazdım. İkinci ayak 1, 2 dedim. Geniş kurgular 9, 7, 5, 12. Üçüncü ayak 6 banko dedim. Bütçesi olmayanlar dördüncü ayak 5, 7 geçebilir. Sonrasında 1, 4, 3 geniş kurgular için. Beşinci ayak 7 bir adım önde. 5, 4, 9, 1 diyorum. Son ayakta da 1, 11, 9, 5. Benim kurgum böyle arkadaşlar. Herkes bütçesine göre bu kurgudan kendi bütçesine göre çıkarım yapabilir arkadaşlar. Evet, şöyle açalım. Evet, 12 dakika olmuş videomuzda. Umarım yarın sizlere gene başarılı, faydalı oluruz arkadaşlar. Yarın İstanbul'dan yayın yapacağız. Görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.